Bugün sizi benimle birlikte bir iş günüme davet ettim. İş günüm bitmedi aslında ama <laughs> şu anda bir kampanya sonu noktasında olduğumuz için ve yeni kampanyalara başlamamız da gelecek aya doğru olacağı için şu an ufak bir fırtına öncesi <laughs> sessizliği yaşanıyor. Ben de keyfini çıkarıyorum. Genelde pazarlamada bu tarz dönemlerin keyfini çıkarmak gerekiyor. Çünkü öteki türlü başınızı bilgisayardan kaldıramıyorsunuz. Klavye kullanmaktan bileklerinizde karpal tünel oluşuyor. Mouse'u yeteri kadar hızlı kullanamadığınız için anksiyete krizi geçiriyorsunuz. <laughs> Falan filan. Evet. Pazarlama birazcık zor bir alan aslına bakarsanız. Çalışmak isteyenler için, yani reklam daha doğrusu, pazarlama olarak genellemeyeyim. Reklam birazcık zor bir alan. Özellikle sektörün içindeki insanların bunu zorlaştırmasının da etkisi var. Bu arada çok artık yurt dışı için geçerli değil. Yurt dışı pazarlama ve reklam tarafları çok daha eğlenceli insanlar artık, hani iş stresinden ve mobbingden uzaklaşmış durumdalar. Ben şu an yurt dışı bir şirkette çalıştığım için bunu çok net söyleyebilirim. Ama Türkiye'de sektör inanılmaz korkunç yani. Kiminle konuşursanız size aynı şeyi söyleyecektir. İşte mesai saatinden sonra kalmak çok normaldir. İşte mesai saatlerinin dışında çalışmak çok normaldir. Ben şu an Çinli bir firmayla çalışıyorum. Mesai saatlerinin dışında kimseye ulaşamıyorum mesela. <laughs> Ki bu çok güzel bir şey. Yani beni de çünkü kamçılamış oldular. Hani çalışma falan şeklinde ve hayatımda ilk defa kafam rahat bir şekilde, yani hayatımda ilk defa değil pardon, çalışma hayatımda ilk defa kafam rahat bir şekilde hafta sonumu geçirebiliyorum. Bu anlamda şu anda işimi çok daha fazla sevdiğimi söyleyebilirim. Ama yani bir ajansta çalışıyorsanız, bu sektörden nefret etmiyorsanız hala herhalde yani farklı bir aşk duygunuz var reklamcılığa karşı diyebilirim.
<laughs> Tabii bu arada bunu videographer ve öteki da prodüksiyon ekiplerini hariç tutarak söylemek gerekiyor. Onlarınki birazcık artık tutku işine dönüşmüş durumda. Ama işte dijital pazarlama, dijital reklamcılık alanlarında çalışan insanlar için <laughs> yani anlamsız bir heyecan yüklemesi oluyor. Sektörün en büyük problemlerinden bir tanesi kesinlikle ama kesinlikle insanların sürekli acele iş getirmesi. Bir iş bir ayda yapılıyorsa bir iş bir ayda yapılıyordur. <laughs> 3 günde değil. Ama bunu hiçbir zaman amirinize ya da amirinizin amirine, amir ne ya? Neyse işte. Amir kelimesi de karşılıyor da hayatımda ilk defa amir kelimesini kullanmış bile olabilirim şu anda. Çok ilginç. Yani patronunuza da söyleseniz, müdürünüze de söyleseniz, kime söylerseniz söyleyin hiçbir şekilde değişmiyor. Account manager'lar, işte müşteri ilişkilerini sürdüren, yürüten kişiler, her zaman o insanlara işte bu bir iş bir ayda yapılacaktır der, atıyorum. Adamlar sizden 2 haftada beklerler, siz bir ay deseniz bile. Ama içerideki iş yükü aslında 3 ay iş almaya müsait değildir. <laughs> Falan filan ya. Şeyin bir sınırı olması gerekiyor. İşin alınmasının, işte çalışanların ve iş yükünün, ama hiçbir zaman olmuyor. Reklamcılık noktasında Türkiye'nin en büyük problemlerinden bir tanesi bu. İkincisi remote deyip <laughs> asla remote çalışılmayan çok fazla şirket var. Örneğin işte mesela hibrit diyorlar. Hibrit dediğimiz nedir? Hafta içi belli günlerde işe gelirsin, belli günlerde gelmezsin. Adamlar hibriti, mesela ben bir firmaya başvurmuştum. Bana dediler ki hibrit dediğimiz bizim şey işte haftanın her günü işe geleceksiniz ama işte 40 dakika bir saat önce çıkabilirsiniz. Bu hibrit değil. <laughs> Sen hibriti çok yanlış anlamışsın kanka. <laughs> Yani bu tarz şeylerden dolayı insanlar sektörden soğuyorlar. LinkedIn'e girerseniz ve hani birkaç tane reklamcı takip etmeye başlarsanız zaten çok hızlı bir şekilde reklam sektöründeki tasarımcıların hepsinin freelance'e döndüğünü ve reklam sektöründe işte yönetici değil ama Yönetici pozisyon altında çalışıp artık böyle takati kalmamış insanların yönetici pozisyonlarına da gelemiyorlar. Yöneticiler çok para kazandığı için bırakmak istemiyorlar çoğu zaman pozisyonlarını. Dolayısıyla insanlar böyle bir illallah moduna giriyorlar ve aldıkları paralar da asla çalışma saatlerine uymuyor. Yani adamı mesela işte hafta içi çalıştırıyor, cumartesi çalıştırıyor. Ve hani hafta içi mesai saatleri sonrasında çalıştırıyor ve asgari ücret teklif ediyor. Yani çok komik paralar, inanılmaz komik paralar. Yurt dışında şu an sosyal medya uzmanları, dijital pazarlamacılar zengin olurken bizim ülkede şu an yani bir memur kadar kazanan belki çok az kişi var. Hani freelance çalışarak kazanılabilir paralar ama o da manyak bir çalışma gerektiriyor. Yani çok sürdürülebilir de değil aslında. Dolayısıyla çok tutunması biraz zor bir sektör bence, benim fikrim. Ama hani belli düzeyde yaratıcılık ve belli düzeyde de işte iş bitiricilik ve teknoloji kullanımı gerektirdiği için benim için keyifli sayılabilecek bir iş ve kesinlikle hani günün 8 saatini alan bir iş de değil. Zaten hiçbir iş günün 8 saatini almıyor şimdi Allah için. Yani ofiste çalışıyorsanız lak lak yaptığınız zamanları topladığınız zaman muhtemelen gerçekten çalıştığınız zamandan daha fazladır. Eğer muhasebeci carçurt değilseniz. Reklam sektöründe benim gördüğüm bu şekilde en azından. Ha bir de mesela reklamda bence dünyanın en anlamsız şeyi ofiste çalışmak. Abi ben neden ofiste çalışıyorum ya? <laughs> Neden yani? Hani benim önüme ver programımı, bilgisayarıma, lisansımı al. Ben zaten bundan her şeyi yaparım. Hani ve bu arada bu bir işte güvenlik açığı, cart curt vesaireyle de alakası yok. Ve bir takımın birbiriyle iyi çalışması için birbiriyle dedikodu yapabileceği bir ortamda olmasına da gerek yok. Aksine birbiriyle dedikodu yapılan ortamlarda insanlar birbirlerine iyice sivrilip <laughs> ondan sonra iş aksatıyorlar. Yani bu geri zekalı benden bunu istedi, yapmıyorum lan falan oluyorsun. Oldu yani. Hani ve şey oluyor işte, ya bunu benden istiyor, Bunu benden istedi ama bu benim işim değil oluyorsun. Ama yüzüne söyleyemiyorsun. Ama mesela işte yazışma ortamında bu çok daha kolay bir şey. Çünkü işin içine egoların girme süreci birazcık daha azalıyor. Çünkü karşındaki kişinin gerçek olduğunu düşünmüyorsun aslında bilinçaltında. Çünkü önünde bir yüz yok. İster istemez şey oluyor. Ya sen benden bunu istedin ama ben bunu nasıl yapacağımı bilmiyorum. Bunu bilecek kişi şudur diyorsun. Ya da işte tamam da bu senin sorumluluğun değil miydi diyebiliyorsun. Ama yüz yüzeyken olmuyor. Yani işte fiyat araştırması yapması gereken proje yöneticiniz gelip size fiyat araştırması kitlediği zaman diğer tarafta diyebiliyorsun hani sen hayrola falan şeklinde. Onun da, yani çok online sürdürülebilir işler. Tabii ki şeyin de remote çalışmanın, yani uzaktan çalışmanın da problemleri var ama bazı sektörler gerçekten bunu komple buna geçmeli diye düşünüyorum. Yani çünkü reklam sektörünün bir de zaten çok fazla para dönen ve paranın nereye gittiğinin belli olmadığı bir sektör. Yani işte 60 milyonlar, 70 milyonlardan bahsettiğimiz firmalar bu paraları kime ödüyor? Ve kimler bu paradan nasibini alıyor ben bilmiyorum. Çünkü benim başvuru yaptığım tüm ajanslarda bana asgari ücret teklif edildi mesela. Yani bir asgari ücret teklifiyle geliyorsa bu adamlar ben para kazanmıyorlardır diye düşünmek istiyorum şahsen. Çünkü eğer sen işte 1 milyon 2 milyon lira haftalık ciron varsa ve çalışanlarına asgari ücret ödüyorsan hak yiyorsun. Just saying. Bunun yanında bence İngilizce bilgisi çok şart. İnanılmaz şart. Bu niye acaba şeye dönüştü? Bu işi yapmak istiyorsanız'a dönüştü bilmiyorum şu anda. Yaptığım işin skalası çok büyük şu anda. Çünkü dijital pazarlamada tek bir şey, tek bir alanda gitmek imkansız gibi bir şey. Çünkü gireceğiniz yerlerden bir tanesi sosyal medya bekliyorsa içerik de bekliyor. İçerik bekliyorsa reklam da bekliyor. Reklam bekliyorsa influencer marketing de bekliyor falan filan. Hani bu böyle gider. Ve dolayısıyla şu an aslında sektörde %90'ını <laughs> yapmak zorunda kalmış birisiyim. Birisi olarak şunu söyleyebilirim ki uzmanlık elde etmek çok zor bu alanda. Ve herkes sizden her şeyi bekliyor. Türkiye'de herkes her şeyin viral olmasını bekliyor. Herkes her içeriğin paylaşılmasını bekliyor falan filan. Ama marka kimlikleri, işte kanın Sosyal medya görünümü vesairesi bunlar bu şekilde yürümüyor aslında. Ama beklenti bu yönde. Yani her şeyimiz viral olsun, her şeyimiz işte 500 bin takipçi getirsin, her şeyimiz 10 bin müşteri çeksin. Yani adama marketing funnel'ı anlatıyorsun, sana diyor ki yani. Yani biz zaten görüntülemenin %3'ünden müşteri bekliyoruz. 100 kişi görüntülemiş. Sen nasıl 500 müşteri bekleyebilirsin ki? Yani çıldırırsınız. Satış yapıldığı zaman bu satışların geri dönüşünü gösterdiğiniz zaman da işte yatırım dönüşü almadık diyor. Ama yatırım dönüşü almak için işte 3 aylık bir çalışma gerektiğini söylediğiniz zaman 3 ay boyunca bu parayı mı ödeyeceğiz de diyor. Yani çok ilginç kafa yapıları var. Google Ads grubundan bahsetmeye başladım şimdi de. Yani değişik bir sektör bu anlamda. Ama bence en keyiflisi kesinlikle influencer marketing. En az işle en çok verim alınan alan da orası bu arada. Ama sinir bozucu kısmını söylüyorum. Herifler bir video için benim bir aylık maaşımdan fazlasını istiyorlar. Hatta yani 2 katını neredeyse istiyorlar ve çıldırırsınız ya. Hani ve Türkiye'de bu iş çok çok küfretmeyeyim. Çok çok farklı bir boyutta. Ben şu an uluslararası bir şirkette çalıştığım için şeyleri görüyorum. Fiyat aralıklarını görüyorum. 300 dolar, 500 dolar civarında paralar istiyor. 1 milyon takipçili Malezyalı bir influencer. O sırada bizim 50K'lık <laughs> influencerlarımız 1500'ler falan istiyorlar. Çok ilginç paralar istiyorlar yani. Özellikle bazı oyun gruplarında kara borsa gibi. Şimdi isim vermek istemiyorum. Zaten benim adım biraz fazla spesifik. <laughs> Arayan buluyor. O yüzden kendimi ifşalamamak adına <laughs> ya da insanları üzmemek adına şey yapmayacağım. Spesifik bir oyun ismi vermeyeceğim. Ama bazı oyunların yani nispeten daha az influencer'ı ama büyük bir kitlesi olduğu için o influencer'lara işte benim şirketime benzer şirketler şey vermiş, aylık sponsorluklar veriyor ve sürekli her sene işte bu aylarda falan sürekli birbirlerini şey yapma yarışındalar, outbid etme yarışındalar. İşte kim daha fazla verirse şeye kendilerini şeye çıkarıyorlar bildiğiniz açık arttırmaya. X Game şey verdi, 10.000 verdi. Y Game 20.000 verdi falan gibi böyle çok ilginç süreçleri var ve Biz işte bu oyun için acilen bir influencer'a ihtiyacımız var ama bulamıyoruz. Herkesin sponsoru var. Hiç kimse de sponsorunu değiştirmek istemiyor. Yani daha doğrusu belirli firmaların larla çalışanlar sponsorlarını hiç değiştirmek istemiyorlar. Çok acayip yani. Gerçekten inanılmaz. İşte bazı böyle niş oyun gruplarını bulursanız, yakalarsanız bırakmayın. <laughs> 5K'lık hesabınıza bile şey gelebilir, sponsorluk isteği gelebilir. Şekil 1A biz. 5K'lık adamlara da yazıyor. Ve yani 5K'lık adam nedir ya? Ne kadar şey yaptım insanları. Materyalize ettim. Hiç hoş değil. <laughs> 5000 takipçili YouTuber'lara da sponsorluk götürüyoruz. 10.000 takipçili YouTuber'lara neden? Çünkü perişanız. Bize YouTuber lazım. Diyeceğim o ki YouTube'da iş var. Influencer marketing öldü falan muhabbetleri dönüyor ama yani şu anlamda öldü. Eğer işte kitle reklam almış zaten falan modundaysa evet ölmüş oluyor ama yani bir firmayla çok uzun süre çalıştığı zaman influencer artık kişinin kafasında şey oluşmaya başlıyor. Ha, aslında demek ki bu iyi falan kafası oluşuyor. Yani birazcık yine devamlılık gerektiren bir şey. Tüm reklam işlerinde olduğu gibi. Bir ayda mucize beklemek hiçbir reklam alanında doğru değil. Bunun dışında evet bugün işlerimi erken bitirdiğim için şu an bu kadar saatlerce konuştum gibi hissediyorum. 20 dakika olmuş. <laughs> Yani bu arada işlerimi bitirdim derken artık işlerin büyük bir kısmı başkasına devredilmiş durumda olduğu için işlerim bitti diyebiliyorum. Yani yapmam gereken her şeyi hazırladım ve işte devrettim. Özeti buydu. Ama bakalım ne olacak. Evden çalışmanın güzel ve kötü yanlarıyla ilgili video mu çeksem size acaba? Bence evet. <laughs> Neyse, ben işe döneceğim. Bir gelişme olduğundan şüpheliyim ama.